Evet, şimdi nereye geldim biliyor musunuz? Oğuz nasıl insanlar evine baskın düzenliyor, bizim eve geliyor. Ben de onun aile ocağına baskına geldim. Bakın Oğuz'un doğduğu, yaşadığı topraklar. Ne yazıyor?
Oğuz bebekken aşırı sarıydı.
Bir araba geldi.
Ben esmer, Ali esmer. Bir doktora götürdük işte 5-6 aylık falandı.
4 aylıktı tam.
İkimiz de şöyle bir baktı. Bu çocuk dedi sizin çocuk.
Bu çocuk sizin mi de?
Ya inanılmaz ya. Bak Oğuz kim geldi abi, bak bak.
<laughs> Oğuz diyorum buraları özlüyordur şimdi görsün de gelsin.
Ne? Değil mi? Şimdi var ya burnunda tutuyordur.
Evet, evet. Buralar hep kendi mekanıydı yani.
Ben şimdi biliyordum Türkiye'ye gideceğimi. Dedim ki Oğuz, Adana'ya gideceğim dedim kesin. Ne yapmamı istiyorsun? Allah aşkına bizimkileri gör. Allah aşkına bizimkileri gör. Allah aşkına uğra. Hatta git bizim evde kal. Hemen git babamı ara. Seni havalimanından alsın. Oğuz'un biliyorsun 5 tane cümlesi var. Dünyanın neresinde olursan ol. Hemen arayalım. Şeyden havalimanından aldırtalım. Ya hiç tanımadığı bile olsun mesela, tamam mı?
Gider alırım yani. Evet.
Yani hiç. Hemen abi onu alan biri var mı? <laughs> Şey diyor yani.
Burası Adana'nın, Adana'yı biliyorsun gerçi, İller Bankası tam Turgut Özal'ın giriş kısmı.
Aynen. Okey.
Adana'nın en güzel semtlerinden biri bu taraflar.
Aynen. Şimdi sürpriz yapmaya gidiyoruz bir de.
Evet.
Şu an daha söylemeyelim.
Evet.
Sürpriz bizi.
<laughs> Evet.
Şimdi tatlıcıya ne yiyeceğiz bu arada Ali amca?
Ne istiyorsan künefe de yiyebilirsin, kaynak.
Hayır hayır, gittiğimiz tatlıcı künefe mi kadayıf mı yoksa...
Her şey var.
Her şey var.
Oo.
Hem künefe var hem kadayıf ya.
Ben şey
En güzel aslında bunların kadayıfı ünlü çok.
Burma kadayıf mı yoksa şey mi?
Kaymaklı
Kaymak.
Ben kaymaklı kadayıf
kadayıfları var.
Oo, abi sen bitirdin bizi ya.
onu
Onu denemeni isterim yani.
Kaymaklı kadayıf benim en çok sevdiğim
Of,
Künefe
kadayıf.
geldiğinden beri ya.
yemek istersen ben seni İskenderun'a götüreyim. En güzel yer Antakya İskenderun'da. Oranın yerini hiçbir yer tutmuyor. Adana'da da var ama.
Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi Oğuz şurada solda olsaydı beraber bir künefe yemeye gitseydik İskender ne güzel olurdu değil mi?
Ya değil mi öyle ağlar.
Çok güzel. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hanımını al gel. Bir iki gün bize zaman ayır. Ben sizi alayım İskenderun'a götüreyim. İskenderun'u da gezdireyim.
Evet.
Olur, olur.
Ben çünkü benim zamanım var. Ben giderim gitmem şirkete. Personel her işi halleder. En fazla bir telefon ederler bana.
Aynen.
Ararlar.
Şimdi kadayıfçıda sürpriz var. Sürprizle geleceğiz. Büyük sürpriz. Biraz sonra size Oğuz'un annesiyle tanıştıracağım. Oğuz'un annesi Oğuz'u çok özlediği için biraz duygusal arkadaşlar. Onun için ne zaman kendini hazır hissederse o zaman sohbet edeceğiz. Haydi şimdi hem kendisi büyük hem sürpriz büyük. Bakalım kadayıfçıda kimle <laughs> karşılaşacağız? Oğuz şok olacaksın oğlum bunları izlediğinde. İnanamayacağım. Bak annem burada. Bak babam burada. Bak şimdi kim geliyor orada? <laughs> Kadayıfçı Olcay'la tanıştıracağım seni, gel. Oğuz şu an bunu izlerken eli ayağını dolaşacak. Yani inanamayacak. Şöyle bir yere geldik.
Yani
Bir şey söylemek istiyor musun şimdi?
Hı hı, çok seviyorum seni anneciğim benim. Bir tane.
Anneler bir ayrı özlüyor değil mi? Hep öyle oluyor. Şimdi size sürprizi göstereceğim.
Çekiyor arkadaş. Sizin kadayıflarınızı da atacak bak.
Ah be.
Bundan daha onur olur ne olur ki?
Aynen. Çok çılgın şeyler var. Bizim sürprizimiz nerede, büyük sürpriz?
Bak burada gelmemiş daha şuralara bak.
Heh, of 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 of, selamlar.
Merhabalar.
Ben şöyle size göstereyim. Bak. Abicim bu nasıl bir şeydir ya? Kadayıfın, baklavanın her türlüsü var. Bu kadayıf arkadaşlar. Bayağı başarılı.
Ben konum attım abi.
Tamam, geliyordur şimdi.
Bak.
Yalnız ismi söylemiyoruz biliyorsun, sürpriz geliyor.
Tamam, sürpriz geliyor şimdi.
Aynen. Şimdi Oğuz, sana bunu özel olarak çekiyoruz kardeşim. Bu arada belki bizi izlerken duygusallaşıyor olabilirsin. Annenle biraz biraz sonra konuşacağız. Annen seni baya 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 özlemiş. O biraz böyle şey olmasını bekliyorum. Biraz daha böyle yatışmasını, hani kendi daha hazır hissettiğinde şey yapmasını bekliyorum. Hani biz kendi aramızda konuşuyoruz ama biliyorsun anneler, kadınlar daha hassas oluyor. Sen de muhakkak özlemişsindir zaten, bana söylüyordun. Ben de geldim. Hava çok sıcak bu arada, onu da söyleyeyim size. Eylül'ün ortası olmasına rağmen 33-34 derece yani. Bir de burası çok nemli. Yanıyor dayı, yanıyor. Öyle diyorlar burada. Şimdi senin için bir özel konuğumuzu çağırdık ve onu bekliyoruz, tamam mı? Biraz sonra geldiğinde çıldırtacağım seni yani. Şu an kim izlerse inanamayacak. Kafayı yiyeceksiniz yani. Biraz sonra misafirimiz gelsin, ondan sonra konuşuruz. Haydi. Ben Oğuz'u aradım. Tam sürpriz yapacaktım. Uyuyor herhalde o. Arkadaşlar biliyorsunuz Oğuz'un babası Ali amca, Oğuz'un annesi. Kendinizi tanıyacak mısınız? Ben tanıtayım mı? Bir şey diyeceğim. Kaç seneden beri evlisiniz bu arada? Kaç yıl oldu?
Biz 86'dan beri beraberiz.
Biz 86 15 Aralık'tan beri beraberiz. 3 sene arkadaş kaldık. 3 sene nişanlandık.
Date ettiniz yani. Bizim orada date'i biliyorsunuz yani artık.
Evet.
Evin her tarafı date <laughs> oluyor size.
29 yıl bitecek evlilikte.
Wow.
30 oldu.
Ben 29 yaşındayım.
Oğuz işte 27 yaşında. Kardeşi 25 yaşında İrem. 1 Aralık'ta nişan olduk. 17 Ekim'de de evlendik. 17 Ekim 1992'de. Tarihleri iyi biliyoruz yani. Şaş.
Siz ikiniz evlenmeseydiniz belki değil yani. Şimdi bilinen, videoya yapan Oğuz Kutman diye biri olmayacaktı yani. Çok
Yo,
Yani onu
enteresan hayat yani.
olacaktı.
Allah'ın şeyi onun.
Ben kafama koymuştum. Ya Ali ile evlenecektim ya Ali ile evlenecektim.
Öyle mi? Oo.
Yani biz de o zaman 60-70 kilo bir delikanlıydık yani. Şimdiki gibi değildik yani.
Abi sen her türlü yakışıklısın ya.
<laughs>
Yalnız Oğuz çok benziyor.
Babasına.
Benziyor mu?
Aynı birebir yani. Bak şöyle hatta daha yakından göstereyim.
Benziyor mu?
İnanılmaz benziyorsunuz. Yandan falan var ya. Çok benziyorsunuz. Ay, yüz hatları falan da aynı. Ben ilk bana gösterdi Ali amcanın fotoğrafı, ben inanamadım yani. Ben bu kadar benzerlik olmaz dedim ya.
Oğuz bebekken aşırı sarıydı.
Bir araba geldi.
Ben esmer, Ali esmer. Bir doktora götürdük işte 5-6 aylık falandı.
4 aylıktı tam.
İkimiz de şöyle bir baktı. Bu çocuk dedi sizin çocuğunuz.
Bu çocuk sizin mi de?
<laughs> Oğuz'un da biraz sonra eve gidersek veyahut da bir ara fotoğraf bulursak Oğuz'un o çocukluk fotoğrafını gösteririz.
Çok yaramaz bir çocuk. Evet.
Oğuz sana gelirken de bir sürprizle geleceğim. Şu an söylemeyelim.
Aslında onun bir fotoğrafı var, onu mu göstersek? Doğduğunda dayısı. <laughs>
O da olabilir. Vallahi her türlü şeyi açığız işte.
Ama ona şey...
Şimdi sürprizimiz geliyor gibi hissediyorum. <laughs> Bak Oğuz kim geldi bak. Ya inanılmaz ya. <laughs> Bak Oğuz kim geldi abi bak bak. <laughs> Yusuf abi burada. Yusuf abicim ne yapıyorsun ya, bir sarılayım sana ya.
Evet, iyidir. <laughs>
Oğuz annesi Oğuz çok özlemiş. Bir video yapıyorduk abi.
Ha, ne güzel.
Sonra gibi çok büyük dedim bir sürprizimiz var dedim size ya.
Ha, merhaba Yusuf.
Yusuf Bey merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Bak büyük buluşma.
Sizi videolardan tanıyoruz ama <laughs> nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> Kendisi Adanalı, kendi segmentinin ilk YouTuber kendi. <laughs> Vallahi özledim seni Yusuf abi ya. Oğuz şok oldun değil mi? <laughs> Yusuf abi baban annem burada, bir de ben varım yani. Hadi içeri geçelim. Vallahi ben
Yoksa güzel bir şekilde ayarlayalım. Kaç kişisiniz?
4 kişiyiz.
Tamam. Onun içinde şöbiyet var efendim. İçi kaymaklı fıstık.
Şunun üzerine o sizin kaymak var ya ondan.
Evet. Evet efendim. Şimdi ortaya kaymaklı yapıyoruz.
<laughs> Aynen.
Onu dörde bölebilirim istiyorsanız sonra fıstıkladıktan sonra.
Aynen süper olur. Süper olur.
İki dilim de şöbiyet katalım. Onları da dörde böleriz.
Tamam öyle yapalım. Bir ilk önce onları götürelim.
Bu şekilde.
Çünkü masada 4 kişi var. 3'ü şeker <laughs> hastası onun için.
O zaman bir kaymaklı yapıyorum ortaya.
Aynen.
İki tane de şöbiyet.
2 tane de şöbiyet. Aynen öyle olsun.
Tamamdır.
Tamam. Allah. Biraz sonra yarım saate ambulans arayabilirsin. İnanılmazsın. Süper. Ellerine sağlık.
Sağ olun. İsterseniz ben göndereyim.
Tamamdır. Teşekkür ettim Sultan.
Buradan doları alıyorum.
Ben şimdi ne yaptım biliyor musun?
Ben açayım.
Tadımlık biraz daha istersek yine gelir. Hem zaman kazanmış oluruz. Yanlış mıyım?
Çok doğru.
Yani.
Yok.
Genelde Tugay her yerde yemek yemez.
<laughs> Aynen dinleyin.
Her şeyi yemez. Onun yemek yemesi için review'sünün çok iyi olması lazım o restoranın. Yani en az yıldızına, puanına falan.
Ya yıldızının, puanının, müşteri memnuniyetinin.
Buranın ne kadar review'su var bu Olcay'ın, baktın mı?
Ay. Buraya bakamadık abi. Çok hızlı geldi <laughs> öyle abi. Ali abi buranın?
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben de şöyle bir şeyim var. Ben yemek yemeyi seviyorum.
Tabii.
Evet.
Bir kere onu söyleyeyim.
Ya hepimiz seviyoruz yemeği.
Ben Adana'da böyle güzel bir yer açılsın, duyayım, giderim denerim.
<laughs>
Kendim yıldızını da kendim veririm.
Aynen.
Salaş yer olsun, lüks yer olsun fark etmez.
Aynen.
Damak tadına bakarım.
Aynen.
Oturduğum zaman da derim ki nedir sizin ünlü şeyiniz? Mesela bunun kaymaklısı en güzeli.
Aynen. Buranın özel şeyi buymuş yani.
Her şey bu.
Künefe de var mesela orada.
Ama en güzeli künefe yiyeceksen yan tarafta bir yer var.
Şimdi Amerika'da standart çok değişiyor. Adana'da mesela her şey 8'in üstüne diyelim 10 üzerinden.
Sen yıldızını veriyorsun ya, ben kendim veriyorum yıldızı.
Aynen.
Ondan sonra oraya gider miyim gitmez miyim kararını ben veriyorum yani.
Aynen. Burada her şey lezzetli, bazı şeyler çok lezzetli. Oraya gidiyor insanlar. Öyle değil mi Yusuf abi?
Ya şey olarak Kebapçı olarak nereye seviyorsunuz? Madem yıllardan beri Adana'dasın.
<laughs> O
O bir gurme olarak bize ne
Ya
<laughs>
tavsiye edersiniz?
şimdi ben şunu söyleyeyim. Siz kebap mesela rakıyla mı istiyorsunuz?
şu an Oğuz bunları izlerken inanamayacak yani.
Tabii rakıyla.
Oğuz şu an babanla Yusuf abi kebapçı tartışıyor.
Şimdi şeyde Mırık restorantı var şeyde, Özal'da.
Annenle ben izliyoruz yani burada.
Bak aslında bugün şey olursa sizi ben balık yemeye götürürüm. Burada güzel balıkçılar var. Yani güzel balık mezesi yapan.
Anladım.
Ya sen bugün arkadaşları şey yap, biraz geç git.
Ek ya hadi
Seni ben balık
Neyi o?
kuzucuğum sen bizde kal bugün.
yemeye götüreyim bir sizi.
Ama çok ayıp olur onlara. Bir hafta önceden falan şey yaptılar.
Olmaz olmaz. Gelsin onlar da kalsın.
Hatta aradı,
Onlar da gelsin. Kaç
Sen ne
görmedim bile.
kişi ki?
kadar zaman buradasın?
Ben yarın da buradayım yani.
Buralardasın.
Hani yarın şey yaparız, daha planlı olur diye.
Yarın bir plan yapalım.
Tamam, yarın akşam. Tamam. Yani istiyorsanız kebap yemeye götüreyim.
Ben sizi götüreyim bir yere istiyorsanız.
Hayır, hayır, hayır.
Karataş'a şey varmış. Selahattin Şaş'ın yeri varmış.
Teşekkür ederiz.
Yarın mesela
Çok güzel diyorlar.
Ya boş ver abi orayı. O çok oradan ben sizi götüreceğim yerde balık mezeleri var.
Değil mi?
yarım saatten beri yemek konuşuyoruz.
Bir yazı gördüm.
Şimdi bakın burada enteresan bir şey var. Böyle baklava kadayıf verirken yanına süt veriyorlar. Şeker dengelensin diye mi?
Evet.
Tolere ediyor şekeri.
Öyle.
Meyveleri falan da veriyorlar.
O zaman biraz tolere edelim Yusuf abi, ne diyorsun?
Bir süt içelim.
<laughs> Peki bir tane daha tatlı yiyince yine mi tolere etmemiz gerekiyor yani? <laughs> Süt de çok güzelmiş.
Söyledi o. Dedim gelirse şey yapsın.
Yani söyledi bana illa git falan dedi ama tam böyle köşede kalıyor.
Süper abi. Sabah, öğle, akşam, gece yemek yeniyor bu şehirde.
Biz İzmir'den başladık.
Evet, şimdi kadayıfları yedik.
Evet.
Herkes 3500 kalori aldı.
Şimdi koşacağız.
Aynen.
Koşacağız. Kilo vermemiz lazım.
Şimdi bugün ben, Oğuz'un annesi, Yusuf abi ve Oğuz'un babası Ali abiyle beraberdik. Umarım videoyu, aynen şimdi koşmaya gidiyoruz.
Spora gidiyoruz şimdi. Koşmaya gideceğiz. Kilo vermemiz lazım. <laughs>
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buradan Oğuz'a da çok selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet, evet.
Çok öpüyoruz onu.
Oğuz görüşmek üzere.
Aynen.
Görüşürüz.
Adana'dan selamlar.
Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Mutlaka abone olun kanala.
Aynen.
Beğenin.
Yusuf abiciğim bir şey demek ister misin?
Oğuz kendine çok iyi bak. En kısa zamanda Adana'da da buluşalım.
Aynen. Evet.
Anneciğim bir tanem seni çok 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 seviyorum aşkım benim. Kendine çok iyi bak.
Dikkat et Oğuz'um, öpüyoruz seni. Bay bay. Evet, şimdi nereye geldim biliyor musunuz? Oğuz nasıl insanlar evine baskın düzenliyor, bizim eve geliyor. Ben de onun aile ocağına baskına geldim. Bakın Oğuz'un doğduğu, yaşadığı topraklar. Ne yazıyor? İşte selamlar, selamlar.
Hoş geldin.
Günaydın Ali amcacığım.
Hoş geldin.
Günaydın, günaydın. Ne yapıyorsunuz?
Terlik alabilirsin.
Hemen giyiyorum. Şöyle sen tutma Ali amca. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
İyiyiz vallahi. Sen nasılsın?
İyi valla. Oğuz biliyorsunuz bana bayağı baskına geliyor. Ben de dedim biraz size baskına geleyim.
Evet.
Çok sevindik.
Böyle. Aynen.
Ama Oğuz yok burada.
İşte Oğuz yok.
<laughs> Sen... <laughs>
Oğuz yok. Onu yaşatmaya geldim ben buraya şimdi.
Canım, hoş geldin.
Şöyle bir Oğuz'a sarılıyormuş gibi.
Ay kuzum benim.
Şimdi bana bir Oğuz'un odasını gösterin Ali amca, gel sana göstereyim.
Hoş geldin.
Haydi bakalım. Kırmızı terliklerimi de giyeyim şöyle.
Bak o da Oğuz'un terlikleri.
Oğuz'un terlikleri mi?
<laughs> Evet.
Tamam. Oğuz'un ayakları büyüdü bu arada, ben sana söyleyeyim. Şimdi neresi Oğuz'un odası, burası mı? Oğuz iki kişilik yatağı. <laughs>
Bu yatağı hep arkadaşları içinde.
Ha. Bu vay ne kadar zayıfmış ya burada.
E tabii canım.
Bu üniversite ilk senesiydi galiba, değil mi?
Evet.
Vay be. Bakın arkadaşlar.
O bizim resmimiz.
Aynen.
O da
Oğuz özledin mi odanı? Bak al. Fenerbahçeli.
burası Hayal Park bak.
Ha. Burası Oğuz'un doğduğu yer mi? Yoksa başka bir evde mi doğdu?
Yok, burası Oğuz'un doğduğu yer değil.
Haydi bakalım.
Bunlar Oğuz'un oyuncağı diyeceğim, değil ama.
<laughs>
Hayır, şunlar hep Oğuz'un oyuncakları.
Bunlar yıllar önceki, değil mi?
Yıllar yıllar önceki.
Oğuz zaten buraya gelmeyeli 4-5 sene oldu neredeyse.
Tabii. Tabii canım, geçen bir misafirin çocuğu geldi. Şu bebeği istedi. Asla vermem dedim. Oğlumun oyuncağı.
Bu Oğuz'un oyuncağı değil mi?
Evet.
Oğuz'un bakın oyuncağı biraz.
Şeyi Aygenler'de o şey duruyor mu, maske?
Maske duruyor.
Nerede?
Ya bir insanın <laughs> ayıcı
Tamam.
Ya hangi yatağın altında?
olur mu ya? Allah Allah.
Şurada da bak resmimiz var.
Sıkmalar mıkmalar neler yapmışsın böyle, ellerine sağlık. Şöyle göstereyim de Oğuz'un tam canı çeksin. Bak Oğuz, senin yerine yiyorum kardeşim. Sen orada her gün hamburger ye. Oo, Oğuz da kız kardeş değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın. Kendisi gördüğünüz gibi gayet fit arkadaşın zamanında. Şöyle biraz göstereyim. Oo, sünnet fotoğrafı var ha Oğuz'un.
Evet.
Vay be. Neymiş? Yılın annesi Oscar'ı. Bu kesin şey Oğuz'un hediyesi değil mi?
Oğuz'la İrem'in hediyesi.
Sever böyle şeyleri.
Bebekliği Oğuz.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
<laughs> Çok değişmiş ama bebekliğinden. Değil mi? Yüzü falan bayağı değişmiş.
Evet.
Şu Fener şampiyonluğundan çekmiştik beraber.
Ya Ali amca, bu Oğuz'un futbolla hiç alakalı ne sevgisi var, ne hiç ne izliyor.
Evet, evet. Ya onu bir gün bir maça götürdüm.
Ama evet.
Adana takımıyla bir İstanbul takımıydı. Şey oldu, maça gittik, ufaktı.
Hı.
Orada kapalı yerden, ya Beşiktaş'tı, bir gol attı.
Anladım. Hı hı.
Tamam mı? Bir adamlar küfürler, bir bağırışlar.
Ben o maçtaydım. Ben dayak yedim.
1-0'lık bir maç vardı.
3-0'dı.
Şifo Mehmet attı golü.
Ha yok, o bayağı.
Ailelere küfürler. Oğuz o zaman 7-8 yaşındaydı.
O
Ya çocuk şok oldu bir anda. Dedi baba ne oluyor dedi ya, maç değil mi bu?
Oğuz buralara göre çok kibar.
He, yani bir
Hı hı.
Ondan kaynak.
bağırmalar, adam böyle şeyleri kıracak.
Aynen. <laughs>
Aile oturuyor, aileye küfür ediyor dediler ya, aile bu, küfür etme niye ediyor? Ya niye geldi maça?
Yani.
Ama çok ağır küfürler.
O günden sonra şey mi?
O gün de soğudu o.
Aynen. Doğrusunu yap.
Yani.
Geçelim hafiften kahvaltıya, ne diyorsunuz?
Evet.
Tabii.
Var mı başka bir şeyler? Tamam.
Hanım açmıyor mu telefonunu? Kızgın mı sana yoksa?
Arkadaşlar Lexi trip atıyor. Ya bize şöyle oluyor Ali amca. Şimdi biz gitmeden önce anlaştık.
Bunu sen kendine kadar.
Terapist dedi ki ne yapacaksınız arkadaşlar dedi yurt dışındayken. Ben dedim ki yani 10 saat saat farkı var. O dedi ki her sabah her akşam görüntülü konuşamazsınız bile birbirinize text atın, mesaj atın.
Şimdi bunlar normal insanlar için geçerli. Ben Adana'ya geldiğimde çok enteresan <laughs> arkadaşlarla yaşıyorum yani. 15 tane rakı içiyorsun. Allah aşkına bir tane daha iç diyor. Yani elime telefon alıyorum, diyor ki 3 seneden beri görmedin. Senin yaptığın ayıptır diyor, anladın mı? Olmuyor. Telefonla konuşmaya çalışıyorsun. Olmuyor. Aradan giriyor bir şeyden. Hani hep burada sevgiden kaynaklı.
Evet, evet.
Şimdi Lexi'ye de Arizona'da bir kıza da anlatamıyorum yani. Hani bir gelmesi görmesi gerekiyor. Şimdi şurada Oğuz kardeşim olsa ne güzel olur diye. Oğuz şurada olsaydın, şu yemekleri bir yeseydin.
Evet.
Ama biz senin yerine yiyoruz kardeşim, merak etme.
O da olacak inşallah.
Seneye Oğuz'la buraya geliriz, beraber kahvaltı yaparız.
İnşallah.
Ne güzel olur.
Ay. O zaman seni hiçbir yere göndermem Tugay, bizde kalırsın.
Tamam. Oğuz seneye geliyoruz, burada kahvaltı yapıyoruz. Arkadaşlar ben kaçıyorum Mersin'e. Bir şeyler söylemek istiyor musun?
Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun hepiniz.
Çok
Güzel şeyler yapın, daha güzel şeylerle gelin.
çok güzel kahvaltı yaptık bugün. Sıkmaları falan gömdük. 80 kilo geldim, 85 dönüyorum şu an.
Afiyetler olsun. <laughs> Canım benim, afiyetler olsun.
Bir şey söylemek istiyor musun şimdiden?
Yok, gene gelin.
Oğuz'a söyler mi?
Ha?
Oğuz'a mı söyleyecek?
Hani bir şey söylemek istiyor musun Oğuz'a? Doğrusu.
Anneciğim çok seviyorum seni. Çok özledim. Bir an önce toparlan gel.
Aynen. Kendine dikkat et Oğuz'um.
Kendine dikkat et anneciğim.
Çok sağ ol her şey için.
Hepiniz. Sağ ol bir tanem.
Haydi. Ali amca beni şimdi otogara bırakıyor.
Evet.
Mersin'e doğru yola çıkıyoruz. Görüşürüz gençler.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Haydi bay bay. Evet, şimdi tren istasyonuna geldim. Bakın burası Adana'da Şakirpaşa tren istasyonu. Şimdi trenimize doğru gidiyoruz. Haydi. Bilet almam gerekiyor. Bileti kaçırmamak için, o treni kaçırmamak için bir an önce hızlı hareket etmem gerekiyor. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Geldi trenimiz burada. Selamlar abi. Selamünaleyküm. Evet gençler, şimdi memleketimiz Mersin'e geldik. Hava yanıyor. Çok sıcak. Nereden baksanız bir 34-35 derece var. Şöyle valizleri malizleri aldım. Kendi kendine gidiyor valiz zaten. Burada da bir sürü Ali amcayla şey bana böyle reçeller, meçeller, şalgamlar verdiler. Onlar da bayağı ağır. Bakın burası da meşhur tarihi Mersin Garı. Lexi buraya geldiğinde Lexi'yi de bayağı böyle bir doğu turuna falan çıkmak istiyorum. Şimdi benim çok çok yakın bir arkadaşım var, Volkan abi diye. O beni alacak. Şimdi onun yanına doğru gidiyorum. Haydi bakalım. Bakın burası.